Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni evim. Nasıl? Mükemmel değil mi? Hadi gelin size içini göstereyim arkadaşlar. Şöyle Allah. Oyunum kasıyor, ne oluyor? Neyse. Burada benim cesurum var. Burası salonum. Burada televizyonum var. Koltuğum var. Sonra burası benim mutfağım. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle. Ee, yemek yerim. Burada kahvem var. Misafirlerim burada yemek yiyebiliyor. Şimdi burada da böyle büyük masma yeri var. Burada ne var? Ha, bu arada arkadaşlar benim bir sürü zümrütüm var. Neden? Çünkü zenginim. Allah. Şöyle çıkalım. <clears throat> Ay. Huh. Şimdi burada, burası da benim yerim. Burada bilgisayarım var. Sonra aksesuarım var. Kitaplarım, masam ve şurada da böyle deniz manzaram var. Şu görmüş olduğunuz yerde nükleer sığınak, oraya tek gideceğiz. Ee, burada böyle malzemelerim var. Burada da böyle malzemelerim var. Burada böyle. Burada yemekler. Burada silahımın, silahlarımın mermileri var. Burada da silahlarım var arkadaşlar. Aa bak burada da pamuğum var. Nasılsın pamuğum? Nasılsın? Öpeyim mi seni? Mua. Oyunum kasıyor, ne oluyor ya? Oyunumun kasması e, bir sürü golem olduğundan. Çünkü bir sürü golem yaptım. Çok fazla demir attım. yüz seksen milyon tane demiri. Ne yapsın insan ya? Oyunum da kasıyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi nükleer sığınağa gidiyoruz. Şöyle açalım. Kimse girmesin. İstemiyorum kimse. Lan. üç, iki, bir. Of. Arkadaşlar yani böyle illaki yapacağız. Luck. Ve luck. Tamam. Burayı köylülerin girmesi yasak, bana özel yapılmış. Şuradan gidelim. Herhangi bir nükleer bomba patlaması anında burayı böyle sığınacağız arkadaşlar. Tabii ben nükleer bombaya gel, e, patlamasına inanmıyorum. Nükleer bomba durduk yere niye patlasın ki arkadaşlar?
Ee, benim uykum geldi. Ben bir yatayım. Siz bir durun arkadaş. Bir saniye ya. Ne oluyor? Lan? Arkadaşlar, nükleer bomba patladı. Elime de yerde bir tane çakmak buldum. Elime geldi. Bizim köylülerden birisi patlatmış nükleer bombayı. Çok kötüydü ya. Böyle bir şey olamaz. Acaba dışarıda ne oldu? Evim, kedim. Gidip baksam mı? Bakıyorum lan. Oha. Oha! Bu kadar büyük bir şey olacağını tahmin etmemiştim. Allah da akıyor. Arkadaşlar bu ne? Evime bir hasar gelmiş mi? Öldüm. Öldüm. Hala patlıyor. Nükleer etki yaratıyor. Yeniden doğsana. Yeniden doğamıyorum. Ne oluyor lan? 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 Lan burası ne? Lan burası neresi? Ne öyle arkadaşlar ya? Çok büyük bir patlama oldu. Ve evime bakın. <gasps> Cesur! Pamuk! Geliyorum oğullarım. Çıkın lan. Oğlum burada kapı olmuş lan. İnşallah ölmem. Büyük bir patlama olmuş ki. Evim de yerli bir oldu. Ben o kadar zümrüt vermiştim oysa ki. Köpeğimin sesi geliyor. Cesur! Oğlum yaşıyorsun. Peki. Pamuk. Pamuk geliyorum oğlum. Ay şunu ya. Pamuk.
Pamuk. Eşyalarım. Hemen şuradan alalım. Elim yetiştiği kadar alalım. <gasps> Ayağım. Ayağım çok kötü acıdı. Ah. Arkadaşlar. Ama beni uyusam mı uyumasam? <gasps> Pamuğum. Hadi yat üstüme. Aa, yetiyor, yetiyor, yetiyor. Golem var, golem var. Tamam, tamam, tamam. Lütfen beni takip edin. Burası güvenli değil artık.